Müzik kötü.
Tamam, eyvallah. Buna saygı duyuyorum.
Duyacaksın zaten.
Tamam, ben buna saygı duyuyorum ama senin bu hani Redyon ya, bana özel mesajla gelip böyle kardeşim parçan çok iyi, senin başarılarının devamını dilerim dedikten sonra gelip böyle Twitter'dan böyle şey yazman, bilmiyorum.
He.
Sence hani erkek bir insana yakışır mı bu?
Allah Allah. Erkeklik mi öğreteceğim bu saatten sonra?
Aynen, ben sana erkeklik öğreteceğim. Ama burada değil. İnsanların önünde şimdi aynen 2000 tane insan var burada şimdi.
Valla. Gel gel yayını kapayalım, öyle öğret bana erkekliği.
Tamam, çok kolay. Yayın yok, yayınla ilgisi yok. Ben seninle telefonda da öğretemem bunu.
He.
Sıkıntı yok yani.
Yarın öğret bana erkekliği nasıl olduğunu.
Yarın öğreteceğim ben sana. İkimiz de İstanbul'dayız. İstanbul güzel bir şehir, küçük bir şehir.
Aynen.
Ulaşım kolay.
Yarın da böyle yayın yapalım ama beraber.
Aynen.
Tamam.
Yayında böyle aynen. Yayında böyle berabere şey yaparız.
Yapalım.
Yayın yaparız seninle.
Yapalım yapalım yarın.
Aynen.
Yarın.
İhtiyacı var aynen.